Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, yedi Nisan Perşembe İzmir ve Şanlıurfa programımız var. Ee, İzmir'de dokuz koşulu bir program var. iki altılımız olacak. Akabinde gece koşuları Şanlıurfa'da aynı şekilde orada da dokuz koşulu bir programımız var. Şanlıurfa'da orada da iki altılımız olacak. Ben İzmir koşularına biraz daha yoğunlaştım ama İzmir koşuları birinci altılı, yani gerçekten işin içinden çıkılmayacak gibi çok zor bir programa e, benziyor. Yani zor bir program bizleri bekliyor sevgili dostlar. İkinci altılı ganyanımızın e, içinde iki tane banko adayımız olacak. Birinci altılı ganyanımızın da içine tekabül eden e, son koşuda, altıncı koşuda banko adayım olacak. İnşallah yanılmayacağımız bir program geçiririz sevgili dostlar. Herkese şimdiden e, bol şanslar diliyorum. Evet, videolarıma geçmeden önce bir beğen butonuna basmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum. Yorum yaparak da bana destek vermiş olursunuz. Evet, e, atlamadan e, videomu bugün yayınlayacağım. Çünkü koşularımızı yarın biraz erken çekiyorum. Akşama biliyorsunuz e, çekilişimizi sonlandırdık. E, notlarımızı aldık. Çekilişe katılacak arkadaşların isimlerinizi tek tek aldık. E, yani bazı arkadaşlarımız sekiz videomuza yorum yaptı. Bazı arkadaşlarımız beş, bazı arkadaşlarımız dört yorumda kaldı. Yani çoğu da takip etti. Yani sekiz yorum yapan çok arkadaşımız var. Hepsini de sekiz kere ismini yazarak kaydımıza aldık sevgili dostlar. Akşama da saatlerimiz sekiz otuzu gösterdiğinde iftarımızı açtığımız zaman çayımızı da alalım. Çekilişimizi canlı yayın olarak sizlerle buluşturacağım. Saat sekiz otuzda canlı yayında görüşmek dileğiyle sevgili dostlar. Yorumlara geçelim. Evet, birinci koşu bir maiden koşuyla start alacak. Dişilere mahsus saatlerimiz on dördü gösterdiğinde sekiz safkanımız yer alıyor burada. Evet, ben burada sevgili dostlar bir nolu Bay Bora diyeceğim ben Hüseyin Şimşek'le. Bu grupta söz sahibi olacaktır. Benim ilk tercihim. İkinci atım iki nolu Ben Bilirim. Nevzat Avcı ile biliyorsunuz Nevzat Avcı hem Bursa'da hem İzmir'de enteresan safkanları getiriyor. Yani burada da ikinci kez buluştuğu bir Ben Bilirim'le Gelibolu orijini gerçekten güçlü bir orijine sahip. Yarın e, bu şanssızlığına son verebilir, kazanabilir. İki nolu Ben Bilirim de göz ardı etmeyeceğiz. Dört nolu Rüzgar Soy mutlaka değerlendireceğiz sevgili dostlar. Sonra yedi nolu Şifne Güzeli Cemal Paso'yla etkili koşacaktır. Yani ben bu e, dört safkanı ayıramadım. bir, iki, dört ve yedi nolu safkanları altılı ganyanın ilk ayında yer vereceğim safkanlar. Evet, ikinci koşumuza geçelim. İkinci koşumuz şartlı üç bir mücadele. beş ve yukarı Arapların bin iki yüz metre kumda mücadelesini izleyeceğiz. yedi safkanımız yer alıyor. Evet, gruba bakıldığı zaman yani ayağına burada seri safkan e, Cemal Paso'yla da e, start alacak olan Şip Nefesi.
E, hem bir kulvar çekme avantajı hem yaptığı son koşusunda bin altı yüze gerçekten çok etkili bir koşu çıkarttı. Sürprize de imza attı sevgili dostlar. Kimlerle koştu? Keleşan, Uçan Boron, Mehtar, e, Biceroğlu, Bütünay. Yani bu safkanları da geride planda bırakmasını bildi. Yani gruba şöyle bakıldığı zaman o safkanlara eşdeğer bir safkan göremiyorum. Ha, bir tane safkan var, o da Aslan Soylu. Onunla da ilk defa koşacak. Bir tek ciddi rakibi bir nolu Aslan Soylu diyeceğim ben. Yani üç ve bir benim bir iki tık önde tuttuğum safkanlar. Bu iki safkan benim için yeterli olacaktır. Evet, üçüncü koşumuz satış bir mücadele. üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Evet, altı safkanımız yer alıyor. yedi plasa ve birinci üçlü ganyanımız da burada start alacak. Evet, benim burada gözüme çarpan iki nolu safkanın Victor Oak temsilcisi yaptığı son koşusunu Mertcan Çelik'le start aldı. bin dokuz yüze e, güzel bir koşu çıkarttı. Avin Saray o zaman favoriydi. Bu da ikinci safkan falan çıkmıştı. E, geçme başarısı gösterdi. Şimdi Sinan Özen'le ilk defa buluştu. Eğer burada siyah göz var Altınoğlu safkanımız e, Mertcan Çelik'le beşinci kez buluştu. E, çünkü herhalde büyük ihtimalle onunla anlaştı. Siyah göz olmamış olsaydı e, iki nolu safkanımıza yine Mertcan Çelik binecekti. Ben iki, benim ilk tercihim. İkinci atım üç nolu safkanımız ve de Kızım Naz sevgili dostlar. Yani bu safkana da burada bir çarpı atalım. Kızım Naz'dan da Dorukhan e, Palanur'la etkili bir koşu gelecektir. Burada da tercihimiz iki, üç ve beş nolu safkanlar e, yeterli olacaktır bu koşuda. Evet, dördüncü koşumuz ikinci altılı ganyanımız da burada start alıyor. Handikap on beş, dişiler ama dört yukarı İngilizlerin bin sekiz yüz metre çimde mücadele verecek. on iki safkanımız yer alıyor. dört nolu Şehriban'la on iki nolu safkanımız ekür olarak start alacaklar. Gerçekten ikinci altılı ganyanımız özlemle çimi bekleyen safkanlar, e, yani çim öncesinde kumda performans gösteren safkanlar, yani kendini form tutma amacında koşan safkanlar da var. Yani e, sürprize gerçekten açık olduğunu düşünüyorum. Benim burada fazla at yazma taraftarıyım. Onlar kimler? İlk şanslı safkanım beş nolu e, Bade Nur olacak. Alaaddin Küründük'le yüz elli dokuz günlük bir arası var. E, şimdi çalışmaları da çok iyi. Bir hekim temsilcisi. E, etkili koşacaktır. Alaaddin Küründük'le üç sefer start alıp birini kazandılar. E, Bade Nur beş nolu safkanım benim ilk tercihim. İkinci atım dört nolu Şehriban Ekürler mutlaka değerlendireceğiz. Ondan sonra iki nolu safkanımız Galvatron Alperen Oluk'la kilosu ağır olmasına rağmen e, mutlaka kuponlarda yerini almasını beklediğim safkanlardan biri. Onun da yüz kırk yedi günlük bir arası var. Sonra bir nolu safkanımız Erhan Aktuğ'la ilk defa buluştu. E, birincilik şansına sahip olan bir safkanımız. on bir nolu Şirin Yelpınar'ı mutlaka mutlaka değerlendirelim sevgili dostlar. Bu bomboş kiloyu e, değerlendirecektir o da. Sürpriz bir isim.
Gelirse on iki on üç Ganyan'a Ganyan yazar. yedi nolu safkanımız e, Nevzat Avcı'yla ve de üç nolu safkanımızda e, göz ardı etmeyeceğiz. Burada bir safkan daha var. Bu kadar fazla at yazmışken onu da yazmamak olmaz. O da Mertcan Çelik'le ilk defa buluşan Altınoğlu safkanımızda göz ardı etmeyerek kuponumuza iliştirelim derim sevgili dostlar. Evet, beşinci koşumuz kısa vade altı bir mücadele bizleri bekliyor. İkinci beşli ganyanımız da burada start alacak. dört boy İngilizlerin iki bin metre çimdeki mücadelesini izleyeceğiz. on iki safkanımız yer alıyor. Burada da ekürümüz olacak. üç ve dört nolu Yahya Han ekürü olarak start alacaklar. Evet, benim ilk tercihim burada bir nolu Trevi Fountain olacak. Nurettin Şen'le gerçekten e, özleşmiş bir e, jokeyimizde. elli sekiz kere beraber start alıp on kazanma başarısı gösterdi. E, yaptığı son koşusunda bin yedi yüzde İzmir'de son koşusunu çimde e, bir ikincilik elde etti. Bursa'dan da yakinen tanıdığımız bir safkan. İstanbul'da ona keza güzel koşulara sahip olan çimde bir nolu Trevi Fountain bende bir iki adım önde çıkıyor. İlk tercihim. İkinci atım on nolu Şirin Lady diyeceğiz sevgili dostlar. Son yaptığı koşusunda zaten sizlere üstüne basarak önermiştim. Yahya'nla da beraber koştu. Onu da geçme başarısı gösterdi. Ve de on üç on Ganyan'la e, gelmişti sevgili dostlar. Yani ben e, yine Şirin, e, Şirin Lady'den e, etkili bir koşu gelecektir Muhammed Birbilgin'le mutlaka değerlendiririm. Sonra dokuz nolu safkanımız Gökhan Gökçe ile kaliteli bir safkanımız, yani grubun en kaliteli safkanı. E, çünkü yarışları grup bir olsun, Ankara'da olsun, Açık ikide olsun, yani gerçekten müthiş safkanlarla beraber koştu. Yani çok kaliteli bir safkan. dokuzda göz ardı etmeyeceğiz. Sonra dört nolu Yahya Han, Ekürler mutlaka değerlendireceğiz. on iki nolu safkanımız Barış Kurdu'yla yüz yetmiş üç günlük bir arası var. E, çime çıkacak. Çim'de de çok etkili bir performans sergileyen bir safkanımız. iki binde, iki bin dört yüzde kazanan bir safkanımız. Barış Kurdu'yla da etkili olacaktır. İzmir Jockey ile mutlaka değerlendirelim. E, olmazsa olmazlarımızdan. Altınoğlu e, Çakır'ın kızı Sinan Özen'le. Onun da arası var. Çim bekliyordu. Şimdi çime çıkacak. altıyı da sürpriz bir isim. yedi nolu safkanımız aynı şekilde Görkem Özçelik'le ve de beş nolu safkanımızda göz ardı etmeyeceğiz. Ve de son olarak da on bir nolu safkanımızı kuponumuza iliştireceğiz. Gerçekten yani çok zor, çok sürprize açık koşullar sevgili dostlar. Yani bu kısaltma sizin elinizde. Tabii ki e, yani kafada verdiğim üç at, dört atı da geçebilirsiniz veya iki ata da kendi tuttuğunuz belki burada ben bu safkan geçilmez diyebilirsiniz. Ben tek atacağım bunu diyebilirsiniz.
Aynı şekilde yani çok at yazdığımız yerde bakıyorsun favori geliyor. Bazı zaman sürprizi yakalayabiliyoruz sevgili dostlar. Yani e, o koşulardan biri olduğunu düşünüyorum. İkinci ayakta, ikinci altılı ganyanımızın ikinci ayağı, birinci altılı ganyanımızın beşinci ayağına tekabül eden bu koşuda. Evet, altıncı koşumuza geçelim. Bir maiden koşu, dişiler ama dört yaşlı Arapların bin dört yüz metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. Dörtlü ganyanımızda burada start alıyor. dokuz safkanımız yer alacak sevgili dostlar. Evet, e, gruba bakıldığı zaman büyük ihtimalle Altınoğlu Masmavi gruba liderlik yapacaktır. Yedi nolu Mavi Okyanus, bir nolu Siyah Gül. Yani bunlar yarışa bir tempo vereceklerdir. E, ama benim burada bankom e, o da kim olacak? Mukom sevgili dostlar. Tolga Yıldız'la ilk defa buluştu. Yaptığı iki çim performansı, biri altıncılık e, da kaldı. Son koşusunda bin sekiz yüz'e güzel bir üçüncülük elde etti. Tekrar e, kum piste dönen, yaptığı iki kum pisti de üçüncülükle tamamlamıştı. Ben Mukom'dan çok çok etkili bir koşu gelmesini bekliyorum. Ben kazanmasını bekliyorum. Ben tek başına bırakacağım. E, rakip hanesinde dokuz nolu Oyemer ve de yedi nolu Mavi Okyanus. E, bunlar da rakip hanesinde değerlendirebiliriz. İkili için önereceğim sizlere. sekiz nolu Mukom Bankom'dur. Arkasını dokuzda yedi nolu safkanı bağlayarak bir ikili deneyeceğim burada sevgili dostlar. Evet, yedinci koşumuz kısa vadeli e, Berk e, koşusu olacak. dört ve yukarı Arapların iki bin metre kumda mücadelesini izleyeceğiz. İkinci üçlü ganyanımıza burada start alıyor. Evet, ekürlerimiz olacak. Burada iki nolu Başparmak, yedi nolu Ertemiz ekür olarak start alacaklar bu koşuda. Evet, e, yarışta büyük ihtimal Naldo Kembe'yi e, liderlik isteyecektir. Sinop Merve ona keza. Yarış o kadar sürate bineceğini de düşünmüyorum ben. E, son viraja kadar rolanti bir tempoda gelecek. Ondan sonra Naldo Kembe uzamaya çalışacak. Sinop Merve ona kaçırmamaya çalışacak. Arkadan e, tabii ki sprint atan çok safkanımız olacak. Başparmak, Ildırlı, Anayurt, e, Ertemiz, Ekürler. Yani e, enteresan bir koşu burada da bizleri bekliyor. Benim ilk tercihim burada bir nolu Sinoplu Merve diyeceğim. İkinci atın dört nolu Vanlı Mao. Geçen koşusunda bank olarak değerlendirdik ama maalesef olmadı. İkincilikten öteye gidemedi. Altı nolu Naldo Kembe'yi Kadir Tokaçoğlu'yla, iki nolu Başparmak Ekürler ve de üç nolu Ildırlı diyerek yani burada da fazla at yazmamız doğru olacaktır sevgili dostlar. Evet, sekizinci koşumuz şartlı beş bir mücadele. üç yaşlı İngilizlerin iki bin metre çimdeki mücadelesini izleyeceğiz. dokuz safkanımız yer alıyor.
Evet, büyük ihtimal Edward e, yani bilinen stiliyle e, Erhan Aktuğ'yla beş kulvar çekmiş. Yani kulvarı da müsait. Çıkıp bir liderlik isteyecektir. E, yarışa e, liderliği yapacaktır tüm gruba. E, Edward e, yani bakıldığı zaman yani kazanabilir. Bir şey diyemem ama benim burada e, ilk tercihim sevgili dostlar üç nolu Can Kral olacak. Yaptığı İzmir koşularını gerçekten çok beğendim. Arka arkaya. Hem bin üç yüze Maiden'e veda etti hem arkasından bin sekiz yüze gerçekten çok etkili bir koşu çıkarttı. Yine kazanmasını bildi. E, gerideki safkanlara hatta dört boy gibi, dört beş boy gibi de fark atmıştı. Can Kral benim ilk tercihim olacak. üç nolu safkanımız. İkinci atım bir nolu Edward. Sonradan iki nolu safkanım Aşan Aşan. Mutlaka değerlendireceğiz. O da grup üçte bir mücadele etti. Edward'la beraber koştu. Ee, buradaki safkanlarla sevgili dostlar. Yani Altınoğlu safkanımızla da beraber koştu. E, pistten bir yedincilik ayrıldı ama e, ben Aşan Aşan'dan e, Sinan Özen'le etkili bir koşu gelecektir. Sonra Altınoğlu safkanımızda göz ardı etmeyeceğiz bu koşuda. Mutlaka değerlendireceğiz. Yani benim buradaki e, sıralamam sevgili dostlar. İlk şans vereceğim atım burada üç nolu safkanımız. Ondan sonra bir, iki, dört ve altıyı da, pardon dördü söylemedim herhalde. dördü de Görkem Özçek'te mutlaka değerlendireceğiz ve de Altınoğlu safkanımızı da ayırmayarak kuponumuza ilave etmemiz gerekiyor. Evet, dokuzuncu koşumuz altılı ganyanımızın ikinci altılı ganyanımızın son ayağı. Burada da banko adayım olacak. Güveniyorum. E, yalnız başına bırakacağım. E, büyük ihtimalle yarışta kazanmasını bekliyorum. Kazanacağını da düşünüyorum. dört yaşlı Arapların bin iki yüz metre çimdeki mücadelesini izleyeceğiz. E, liderliği alırsa, e, alamasa da ben e, düzlük yarışında e, gruba hakimiyetini hissettirip kazanmasını bekliyorum. Bir nolu e, Özgürce büyük ihtimalle liderlik isteyecektir. Yedi nolu Casus, o da aynı şekilde, o da ayağına seri bir safkan. Ekürler. Yani burada on iki safkanımız var. Ekürleri söyleyeyim ben. beş ile on iki nolu safkanımız, yedi nolu Casus'la sekiz nolu Mavi Gece, on ile on bir nolu Ruşentay ekür olarak start alıyor. Dediğim gibi bir nolu Ö-, Özgürce liderlik isteyecektir. yüz elli iki günlük arası var. E, yedi nolu Casus, o da <clears throat> yüz seksen <clears throat> günlük bir arası var. E, ekmek yok abi.
Ekmek var mı?
<clears throat> E, burada özür diliyorum arkadaşlar. Burada e, Bankom iki nolu Kumrala'da olacak. Onun da yüz kırk beş günlük bir arası var sevgili dostlar. Ama Kumrala'da e, gerçekten yani bu grubu geçmesi E, lazım yani. Geçmesini bekliyorum. Çünkü yaptığı üst üste İzmir'de hem bin üç yüzü arka arkaya hem şartlı üçte kazandı. Maiden'e veda etti. Sonra bir dördüncülük arkasından bir e, bin iki yüzde bir üçüncülük elde etti. Sonra kırk beş günlük, yüz kırk beş günlük bir araya girdi. Çalışmalara baktım. Aya bakan gibi iyi bir orijin. Erhan Aktuğ da üstünde. Bu aralar çok formda olan bir apranti arkadaşımız. Hem ona da güveniyorum hem Safkan'a da çok çok güveniyorum. Benim banko adayım olacak. İkinci banko adayım da güvendiğim Safkan iki banko değerlendireceğim. Tek başına bırakacağım. Tabii ki rakip hanesinde bir nolu Özgürce ikili için değerlendireceğim biri. Sonra dört nolu Aslan'ın ve de yedi nolu Casus. Yani bu üç safkanı ayırmadan ikili için değerlendireceğim. iki nolu Kumural'a da benim ikinci banko adayım olacak. bir, dört ve yediyi de arkasına bağlayıp bir ikili deneyebiliriz sevgili dostlar. Evet, İzmir programı için sizlere aktaracağım safkanlar bunlar da inşallah dilediğimiz sonuca ulaşırız. Herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlar. Saatlerimiz sekiz otuzda e, akşama canlı yayında buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık.